Merhaba Sports Classico izleyenlere hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Lille maçının analizini yapacağız. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Kadir'cim.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Direkt geçelim maça istersen.
Olur.
Nasıl bir maç bekliyorsun abi? Fenerbahçe'yi izliyoruz. Oyun yeterli görülmese de genelde skor almaya çalışıyor.
Evet. Lig de başladı.
Yorumlarını alayım abi genel olarak.
Lig de başladı. İlk lig maçı da hala hafızalarımızda taze. E, tabii Lugano maçlarını da hatırlıyoruz. E, lig maçında da bir temposuzluk vardı. Bir Galatasaray'da da sürekli o söylediğim tutukluk mevcuttu bence de Fenerbahçe'de. İlk lig maçında da bu temposuzluk biraz takımda kendini göstermişti aslında ama e, sahaya çok yansımamıştı bu. Çünkü Lille de çok tempolu bir takım değil. Onların da ligi yeni başladı. Onlar da sert bir e, hazırlık süreci geçirdi. Bu yüzden ilk maç birazcık temposuz geçmişti. E, şimdi ikinci maça gelirsek e, tabii takımlar biraz daha yavaş yavaş kaynaşmaya başladı. Yeni transferler biraz daha adapte oldu. Ama ben yine ilk maçtan çok daha farklı, bol pozisyonlu bir maç beklemiyorum. Yine e, hocalar biraz daha dikkatli başlayacak, temkinli oynamak isteyeceklerdir. Çünkü işin ucunda Şampiyonlar Ligi playoff turuna yükselmek var.
Evet.
Lille özellikle bu avantajını kaybetmek istemeyecektir. Buraya e, iki birlik bir skor avantajıyla geliyorlar. Bu avantajı kaybetmemek için bazen zamanı geçireceklerdir. Bazen oyunu yavaşlatacaklardır. Bu tarz yollara bayağı başvuracaklarını düşünüyorum. Genesio bu tarz bir hoca değil aslında. Rennes maçını hatırlarız üç sıfırdan üç üç olan.
Evet.
Bu tarz şeyler olan bir hoca değil ama bu tarz davranışlar olan bir hoca değil ama e, bu maçta ben özellikle Lille'in bu avantajı sene başı olmasından da kaynaklı olarak biraz daha futbol dışı yollarla da e, deneyeceğini düşünüyorum. Biraz daha temposuz, e, Fenerbahçe'nin hızlı başlayacağı, özellikle ilk on beş dakika, ilk yarım saat o civarlarda bir tempo göreceğimizi, hızlı bir başlangıç bekliyorum.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak? İlk yarıda bir Fenerbahçe baskısı göreceğizdir ama mutlaka.
Evet. Dilersen muhtemel on birleri vereyim abi.
Olur.
Fenerbahçe'de Livakovic, Mert Müldür, Çağlar, Djiku, Jadon, İsmail Krunic, Tadic, Szymański, Maximin, Dzeko muhtemeli var.
Evet.
Lille'de Chevalier, Santos, Diakite, Ribeiro, Gudmundsson, Andre, Gomez, Zhegrova, Haraldsson, Cabella ve Jonathan David muhtemeli var.
Ee, önce Fenerbahçe'den başlamak istiyorum.
Tabii.
Açıkçası Ferdi'nin olmayışı birazcık e, oyun pratiğimizde biraz eksiklikler gösterecektir bence.
Hı hı.
E, Jadon, e, Çağlar, Djiku, Mert Müldür.
Evet.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Yani bu dörtlü beraber oynama pratiği çok fazla olan bir dörtlü değil.
Evet.
E, burada biraz sıkıntılar yaşayabiliriz. Umuyoruz ki yaşamayız.
E, çünkü çok önemli ülkemiz için de. İlk maçı kaybettik. E, hem kazanmamız hem de turu geçmemiz gerçekten ülkemiz adına da çok önemli.
Bir sıralama geri düştük ülke puan sıralamasına. Çekya önümüze geçti.
Çok kritik yerlerdeyiz. Evet, çok kritik yerlerdeyiz. Sadece Fenerbahçe değil, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor evinde Rapid Viyen'e mağlup oldu.
Trabzonspor.
Yani çok talihsiz bir sonuçtu.
Evet.
Ee, bunlara daha sonraki programlarda değineceğiz zaten. Ee, ama Fenerbahçe'nin bu turu geçmesi çok önemli gerçekten ülkemiz adına. Devam edeyim ben sözlerime. Oyun pratiği defans dörtlüsünün aslında çok fazla yok. Birbirini tanıyan oyuncular tabii ama ne kadar beraber oynadılar, kaç maç beraber oynadılar hafızamda çok hatırlayamıyorum yani bu dörtlüyü.
Hı hı.
Jadon önde oynamaya çalışan bir Fenerbahçe için ideal sol bek mi? Keşke bu maç Ferdi olsaydı bence.
Bence şöyle daha ideal olabilir. Şimdi Maximin'in savunma katkısı düşük. Jadon'ın da hücumlarda ne kadar istekli olduğunu, ileri çıktığını biliyoruz.
Hı hı.
Hızıyla Ferdi'ye göre öyle bir avantaj olabilir. Ferdi'ye göre çok daha hızlı bir, hatta yani takımın en hızlı iki oyuncusundan biri.
Evet.
Öyle bir tercih o yüzden yapılabilir bence.
Bu konuda haklısın ama izlediğimiz maçlarda Fenerbahçe'nin üretkenlik sorununa çok değindik hatırlarsın.
Evet.
Ve üretkenlik bir sorun da gözle görülür bir şekilde var. Yani bu sorunu sol Fenerbahçe sol bekten Ferdi ile çok ciddi anlamda çözmeye çalışıyordu ve çözüyordu da zaman zaman.
Hı hı.
Şimdi Ferdi'nin olmayışı, Jadon'un oluşu bu üretkenlikte nasıl bir etki eder? Pozitif anlamda, negatif anlamda buna tam olarak bir cevap veremiyorum. Ama orta sahayı tekrar alabilir miyim?
İsmail Krunic Szymański.
Ee, ben sanmıyorum ki bu orta saha çıksın.
Ben de çok sanmıyorum.
Yani Krunic için ben artık bu tarz e, yüksek tempolu oynanması gereken, sert oynanması gereken maçlarda tercih edileceğini hiç düşünmüyorum. Orada farklı bir e, kombinasyona gidilecektir diye düşünüyorum.
Bartu bile tercih etse şaşırmam.
Bence Bartu da değil. Ben yani Krunic yerine Bartu'yu tercih ederim tabii ki. Krunic yerine herkesi tercih ederim takımın içerisinden. Ee, ama ben Bartu'nun da olacağını düşünmüyorum. Ki buradan şuraya bağlayacağım. Bence maçın en önemli, en anahtar noktası orta sahanın sertliği.
Evet.
Biz ilk maçta e, analiz videosunda da paylaşmıştım. Onu izlemeyen değerli izleyicilerimiz için tekrar e, yenileyim sözlerimi. Angel Gomes geçen maçta doksan altı kere topla buluştu. Müthiş bir ikili mücadele başarısı, e, müthiş bir isabet yüzdesi, iki tane anahtar pas. Bunlar çok ciddi rakamlar.
Hı hı.
Ve Krunic ile İsmail'in toplam sayıları e, Angel Gomes'in yarısından biraz fazlaydı. Bu sertliği sağlamamız gerekiyor. Biz geçen maçta o sertliği sağlayamadığımız için çok fazla geçiş hücumu yedik.
Evet.
Bunu engellememiz gerekiyor.
Şöyle bir şey ya, biraz ütopik gelebilir, hiç denenmedi daha önce ama Ferdi'yi orta sahada kullansa İsmail'in yanında sence nasıl olur abi?
Geçen sene bunu çok bekledim. Yani Ferdi'den bir sekiz numara evet özellikle çok merak ettim.
Fred'in yokluğunda özellikle.
Çok da istedim. Çünkü Ferdi'yi merak ediyordum. Ferdi neredeyse her mevkide oynadı. Bir kere de sekiz numarada oynasaydı yani o serbest sekiz rolü E, çoğu yorumcunun dilinde bayağı bir dillendi.
Hı hı. Evet.
Keşke olsaydı. E, ben Ferdi'nin çok ciddi güzel bir performans verebileceğini düşünüyordum. Ama bugün eğer sol bek olarak başla, e, bu maçta eğer sol bek olarak başlamayacaksa ben Ferdi'nin e, oyuna da gireceğini çok düşünmüyorum.
Ya tabii muhtemel olduğu için belki direkt Ferdi on bir olarak da görebiliriz.
Belki de olabilir. Ya bu muhtemel on birin belki sebep transfer haberleri, transfer dedikodu, dedikoduları olabilir, evet.
Çok olası. Belki de anlaşılmıştır çoktan.
Belki de.
Takım oynatılmamasını da istiyor olabilir.
Hı hı.
Lille muhtemeliyle ilgili yorumların nelerdir abi?
Lille'de değinmek istediğim iki tane çok önemli nokta var. Angel Gomes'in etkinliğini azaltmamız gerekiyor orta sahada.
Hı hı.
Angel Gomes geçen maçta çok etkili oldu çünkü. Yani takımın bel kemiği gibiydi. Ee, belki en kuvvetli yanları e, orta sahalara diyebiliriz ilk maç özelinde ve sağ kanatlarında Thiago Santos.
Evet.
Heh, belki şu da olabilir. Oosterwolde'nin sol bek oynamasının sebebi Thiago Santos'u preslemek.
Evet olabilir. Çok hücuma çıkan bir oyuncu çünkü.
Onun etkisini evet çok aza indirmek yani. E, mantıklı da olabilir. Orta sahayı preslememiz gerekiyor dedik. E, maç bence orta sahada kazanılacak.
Ve Fenerbahçe'nin en zayıf karnı gibi duruyor şu an.
En Aynen öyle. Şu an Fred'in yokluğunda en zayıf karnı. Ama niyeyse bir Djiku hamlesi bekliyorum oraya. Sertliği arttırmak için.
Hı hı.
Onun dışında Mert Hakan bile sertliği arttırır. Ee, en önemli oyuncumuz İsmail Yüksek.
Kesinlikle.
İsmail Yüksek'i rahat ettirmek için e, onun yanında oynayacak oyuncunun onu rahatlatması gerekiyor.
Lig maçında Szymański ile oynadı.
Hı hı.
Yani Szymański de çok etkili olmadı aslında.
Hı hı.
Ama Krunic o kadar etkiliyor ki İsmail olduğu zaman. Yani lig maçında yaptığı istatistikler gayet yüksek rakamlardı.
Evet.
Yani yanında herhangi bir fiziksel varlık gösterebilen oyuncu olduğu zaman İsmail'in zaten performansı otomatikman artacak.
Evet. Ee, İsmail zaten rahat, kafası rahat olduğunda, yani defansta da onu rahatlatan bir tempo hissettiğinde yanındaki arkadaşında, hücuma o kadar çıkmaması gerektiğinde, yani çünkü İsmail'in o sekiz numara olarak hem ofansif hem de, hem de defansif anlamda bütün her şeyi beklersen İsmail bir yerlerde bocalamaya başlıyor.
Hı hı. İlla ki.
Ama lig maçını hatırla mesela, İsmail yanlış hatırlamıyorsam altıda dört uzun pas atmıştı.
yedide beş.
yedide beş. Gayet yüksek bir rakam yani. Tam da Mourinho'nun talebi bu. Geçmiş takımlarından hatırlarız. Ee, onun dışında müdahaleleri çok iyiydi. İkili mücadele kazanma yüzdesi gayet iyiydi.
Evet.
Gayet yüksekti.
altmış dokuz kez topla buluşmuştu galiba.
Demek ki Szymański İsmail'i biraz rahatlatabilmiş.
Tabii fiziksel olarak bir varlık gösteriyor dediğim gibi Krunic'in aksine.
İsm- evet, aynen öyle. İsmail'in e, bu tarz örnek gösterebileceğimiz bir sürü maçı var. Milli takımda da var, Fenerbahçe'de de var.
Hırvatistan maçı milli takımda.
Ee, Avrupa'da Saint-Gilloise maçı. Yani ciddi anlamda maç sayılarını çoğaltabiliriz.
Evet.
Örnekleri çoğaltabiliriz. İsmail çok önemli olacak ama İsmail'in önemini yanındaki oyuncu arttıracak. O yüzden bu tercihi çok merak ediyorum.
Kesinlikle.
Ee, Lille takımında değinmek istediğim çok önemli bir nokta var. Sol bek Gudmundsson.
Hı hı.
Bence Lille'in en zayıf karnı.
Evet.
Özellikle topla çıkışlarında Lille takımının e, top Gudmundsson'un ayağına geldiğinde ciddi hatalar yapıyor. Bunu ilk maçta da gördük.
Evet.
E, evet, daha önceden de biliyorum Gudmundsson'u.
Çıkarken çok sorun yaşıyorlar.
Bayağı o tarz durumlarda baskılarla karşılaşınca biraz sıkıntı yaşayabilen bir oyuncu. Genesio'nun talep ettiği oyunu da düşününce, yani kaleden başlayan topa sahip olma oyunu. Fenerbahçe sol bekten başlayan bir baskı kurabilirse, belki Jadon bu düşüncenin de bir eseri olabilir eğer on bir başlarsa. Jadon'dan başlayan ve sahaya soldan başlayan bir pres ve sağda biten bir pres olursa ben Fenerbahçe'nin çok top kapacağını ve kaliteli ayaklarıyla gole ulaşacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki abi şöyle bir şey sorayım o zaman sana. Gudmundsson'un takımın zayıf karnı olduğunu söyledik. Aynı zamanda Santos'un da ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu biliyoruz bekte. Peki bu maç özelinde Maximin'i sağ tarafa atıp Tadic'i alışık olduğu sol kanada atarsa Mourinho daha etkili olma şansı yüksek olur mu? Maximin'in de birebirlerde baskıda fena olmadığını gördük son lig maçında.
Evet. Olabilir. Ee, mantıklı olabilir fakat benim şöyle farklı bir beklentim var maçta Mourinho'dan. Ben Tadic'in on numarada, Saint-Maximin aynı yerinde, orta sahadaki sıkıntı olması Szymański'nin sağ önde başlayacağını düşünüyordum. Bu presi sert bir anlamda noktalamak adına.
Hı hı. Evet.
Ama şimdi orta saha zaafından kaynaklı lig maçında da memnun kaldıysa muhtemelen Szymański sekiz başlayacaktır. O zaman ben İrfan Can Kahveci'nin formasına e, Avrupa'da da kavuşacağını düşünüyorum.
Sağ tarafta oynaması. Evet.
Ve faydalı olur.
Lig maçında da preslerde etkiliydi İrfan.
Hı hı.
Fena değildi.
Evet.
Ee, pres demişken, ön alan baskısı demişken Dzeko yerine sence En-Nesyri sürprizi olabilir mi abi?
Olabilir, mümkün ama e, Dzeko'nun performansı da gayet iyi şu anda, gayet formda. Ben o yüzden Dzeko'nun kesileceğini düşünmüyorum bu maç öncesinde. Ki şöyle bir düşüncem de var. Ben Dzeko'nun bu maçta En-Nesyri'den daha çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Özellikle bağlantı noktasında hızlı geçiş hücumları yapmamız gereken noktalarda Dzeko'nun bağlantı oyununa gerçekten ihtiyacı var bence Fenerbahçe'nin.
Ben şöyle katılmıyorum. Bence fiziksel olarak çok yetersiz kalıyor bu tip maçlarda, Avrupa maçlarında. Yani Fener'in favori olmadığı maçlarda Dzeko'nun yetersiz kaldığını düşünüyorum. Çünkü oyunu oraya yığamadığın için e, Dzeko'nun da geçiş oyunundaki pas bağlantıları bu sefer daha zora sokuluyor. En-Nesyri orada olursa hem atılan uzun topları almada fiziksel olarak daha diri, daha genç bir oyuncu.
Evet.
Hem atılan uzun topları almada hem önüne top attığında koşabilecek bir oyuncu. Daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Tabii hocanın tercihi. Dzeko'nun da son yirmi son yirmi beşte girip yorgun savunma karşısında çok daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Tabii dediğim gibi hocanın takdiri nasıl olacak bilmiyoruz.
Ben sana katılıyorum düşüncelerine. Fakat e, ben Dzeko'nun bu seviyelerde artık son yirmide yirmi beşte girse de senin beklediğin katkıyı verebileceğini düşünmüyorum. Sana bir senaryo e, sunacağım sadece. Merak ediyorum fikrini. Bir altmış dakika hayal et. Fenerbahçe takımının tam konsantre, taraftarın tam konsantre olduğu, e, İstediğini aldı ve altmışıncı dakikada tabelayı bir sıfır ayarladı.
Hı hı.
E, altmış beşte altmışta da En-Nesyri Dzeko değişikliği.
Hı hı.
Bence Fenerbahçe ikiye üçe gider bu senaryoda. En-Nesyri çok faydalı olabilir. Kafamda böyle bir senaryo var. E, Mourinho özellikle gol yemeden bir oyunu tutup presini yapıp skor yapmaya çalışacakmış gibi. Böyle bir oyun kurgusu bekliyorum ben.
Evet ya. İlk maçta da zaten aslında çok gol yiyeceği bir pozisyon oluşmamıştı Fenerbahçe'nin. İki golde biraz şanssızlık olarak, yani hele son gol Çağlar'ın ayağına değmese top direkt Livakovic'in kucağına gidiyor.
Kesinlikle. Bölüyorum. Evet bölüyorum ama üç dört tane net pozisyon vardı ya Lille adına.
E tabi ya pozisyon verildi ama yenilen goller özelinde aslında çok gol olmayacak toplar o toplar.
Kesinlikle katılıyorum. Aynen öyle katılıyorum.
Ee, iki takımın da eksiklerinden bahsedeyim abi.
Olur.
Ee, Meunier'nin durumu belirsiz.
Hı hı.
Bentaleb geçen maçta yoktu, yine yok.
Ama bugün yüzde bin biz favoriyiz tarzı öyle bir açıklama yapmış, evet.
Turu geçeriz. Tabii öyle bir açıklama yaptı. Bentaleb ilk maçtaki gibi yok.
İddialı.
Umtiti yine yok. Fenerbahçe'de bildiğimiz gibi Fred yok.
Anladım. E, Meunier onlar için önemli bir oyuncu. Çünkü Genesio'nun talep ettiği geriden oyun kurma, kaleden başlayan o oyun planı fikrinde Meunier çok önemli.
Evet.
Sağ bek ve sağ stoperden oyun kurma konusunda biraz e, istekli davranıyorlar. Meunier'in olmayışı onları çok etkiler.
Evet.
Yani ne kadar...
Ya aslında yerinde oynayan oyuncu hiç fena olmayan bir oyuncu Santos.
Hı hı.
Ama dediğin gibi kısa çıkmak istedikleri için
Muhtemel on birde Thiago Santos mu sağ bek gözüküyor?
Thiago Santos sağ bek gözüküyor.
Sağ önde Zhegrova mu gözüküyor?
Evet.
Anladım. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Yani iki çok hızlı oyuncu.
Evet. Bireysel kaliteleri de oldukça yüksek.
Evet.
Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratabilirler.
O yüzden de belki Maximin'in sahada olması şey savunma anlamından da
Evet, olabilir.
yarar sağlayabilir.
Ama ben Tadic'in de artık o eski savunma katkısını vereceğini düşünmüyorum.
Ya bence yine Maximin'e göre daha etkili olur savunmada.
Olabilir. İlk maçta yaptığı hata geliyor aklıma, bir an böyle sinirleniyorum yani. Saint-Maximin çok iyi performans veriyor ama ilk maçta yediğimiz ilk golde e, Saint-Maximin'in çok kolay yediği bir çalım vardı.
Evet. Değinmek istediğin son bir şeyler daha var mı abi?
Evet, son olarak şuna değinmek istiyorum. E, Fenerbahçe hücumdayken bence Maximin, Maximin'in ters kanadı çok önemli olacak. Çünkü Maximin'den ben işleyeceğini düşünüyorum oyunun ve Genesio'nun da buna mutlaka bir e, bir aynen öyle bir savunma planı kurgulayacağını düşünüyorum.
Hı hı. iki üç kişiyle gidiyor Maximin'e genellikle.
E, bu bağlamda e, ters kanatta bir boşluk bulma şansı var Fenerbahçe'nin. Özellikle de İrfan Can Kahveci mesela e, bu tarz pozisyonlarda iyi takip eden, geçen sene bu alışkanlığı kazandı.
Hı hı.
E, sonuçlandırma konusunda da epey bir başarılı.
Boş kalırsa şutu çok etkili olan bir oyuncu.
Aynen öyle. Ben o yüzden e, buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Maximin'den gelen, Jadon'ın bindirmeleriyle gelen pozisyonlarda ters kanatta ciddi boşluklar bulabileceğimize inanıyorum. Son olarak da söylemek istediğim şey, Lille Fenerbahçe'den daha iyi bir takım değil bence.
Bence de.
Fenerbahçe kesinlikle eleyebilir. Ben taraftarın yüzde yüz maçın içerisinde kalmasını, O geçen sene birkaç maçta bu atmosferi gördü Fenerbahçe.
Avrupa maçlarında oluyordu. Avrupa maçlarında zaten şöyle son on sekiz iç saha maçında dört mağlubiyeti var sadece.
Evet. Evet doğru. Hatırlıyorum ben de bu istatistiği. Ligde de şeyi hatırlıyorum. Kasımpaşa maçını hatırlıyorum mesela. Taraftarın doksanla birden ma- maç bitiş düdüğüyle birlikte, evet.
Ha, evet, Batshuayi'nin penaltı golüyle iki bir biten maç.
Maçın bitiş düdüğüyle birlikte inanılmaz bir tezahürat vardı. Yani Mourinho da belki bunu hayal ederek geldi ama
Zaten lig maçında da bir görüntüsü çıktı ortaya. Hakemi göstererek baskı altına almalarını istiyor.
evet, o görüntüyü ben de gördüm.
Ama taraftar hiç o kafada değil. Yani kendi hallerine takılıyorlar.
Evet, ben e, bu detayı çok değinmek istiyorum. Eğer bu maçta da Lille karşı böyle bir taraftar profili çıkarsa ortaya, ben Fenerbahçe'nin işinin kolaylaşacağını hiç düşünmüyorum.
Bence de.
Şansları yüzde elli elli görüyorum. Lille'nin avantajı olmasına rağmen ilk maçtan. E, taraftarın etkisiyle hatta yüzde elli beş kırk beş Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'den yanayım. Yani Lille gerçekten Fenerbahçe'den iyi takım değil. Fenerbahçe taraftarının da bu bilince vakıf olup takımını son düdüğe kadar çok yüksek sesle desteklemesi gerekiyor.
Bence ilk maçtan önce Lille'den e, gereksiz bir çekinme vardı.
Evet.
Şimdi de çok hafife alıyorlar gibime geliyor sosyal medyada.
Yani umarım hafife almıyorlardı. Sosyal medyada bunu gördüm ben de.
Aynen.
E, ben takımda Mourinho'nun yani evet öyle bir durum olacağını düşünmüyorum.
Ya Mourinho öyle bir adam değil zaten. Ve bence taraftar işi birkaç hafta daha böyle giderse direkt kameralar önünde isyan edecek bence. Öyle hareketleri olan bir adam zaten.
Aynen öyle. Bu basın toplantısında bir detaya yakaladım ben. Ee, bir tane spor muhabiri, basın mensubu çok uzun bir soru soruyor.
Evet.
İllallah ediyor, havaya falan bakıyor. Ya Mourinho böyle bir insan zaten. Yapar, taraftara da gerekeni söyler. Eğer ki böyle devam ederse.
Evet. Abi teşekkür ederim yorumların için.
Ben de teşekkür ederim Kadir.
Umarım turu alır temsilcimiz.
Umarım, ben de öyle umuyorum. Çok da ihtiyacımız var gerçekten.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.